Baklava yufkasından bir çıtır börek yapacağız. Bir paket baklavalık yufkamız var. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta ve tuz. Sosu gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Dün yaptığım börek tarifinin sosu çok sorulmuş. Ben bu sabah çocukların kulaklarını çektim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda paylaştılar. Dün yaptığım böreğin sosunu paylaştım mı çocuğum? Ha, tamam, aferin. Benim izleyicilerimi ihmal etme Aytaç. Tamam, okul işlerin olabilir ama benim izleyicilerimi ihmal etme. Bak bana yazıyorlar. Ayran içip ayrı düşmeyelim kardeşim. Tamam. Göçmen olduğu için kıyamıyorum da. İç harcı için 3-4 adet haşlanmış patates, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tutam maydanoz, pul biber, karabiber, kuru nane, tuz ve susam, çörek otundan oluşan yine bir malzeme listemiz var. Serpil hemen soğanları doğramaya başladı. Ben de sosu çırpacağım. Oyunu bozmayacağız. Kurallarına göre oynayacağız.
Oyun Bozan şarkısı için hem sevgili Kemal Başbuğ ve değerli aranjörüm Sezgin Gezgin'e çok teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Gerçekten emeğinize sağlık.
Çok da estağfurullah.
Harika olmuş efendim.
Çok sağ olun.
Biz de burada soğan ve salçamızı kavurduk.
Ne güzel koktu.
Mis gibi kokular gelmeye başladı. Patatesimizi önden hazırlamıştık. Şöyle gelmez muhtemelen.
Bunu.
Şimdi bu bezleri kim sıkıyor Serpil? Gücü olmayan bir kardeşimiz sıkıyor herhalde.
Evet.
Şimdi Serpil getir o bezi, ben göstereceğim.
Ya göstermesek.
Yo, göstereyim göstereyim. Yani bir de bir ara sıktım yani burada bezi. Şimdi bak.
Ya.
Bez sıkılmamış yani. Mümkünatı yok. Bunda da aynı mı? Bak. Bak. Benim annem böyle bezi sıkınca Rabia.
Şimdi
Benim bak bak bak. Bu benim üstüme geliyor. Bak bak. Bu bir. Bak.
bunu da sıktı Rabia.
Bir tutam Rabia'dan bu kadar zaten. Bir tutam neydi sayfanın ismi? Bir tutam şef, takip edin. Bak çok güzel bez sıkıyor. Bak. Bak Allah aşkına bak. Kız bu ne? Yarım kova su bırakmışsın burada.
Unutmuş ablası.
Tamam, çamaşır suyuyla yıkamışsın, mis gibi kokuyor. Tamam vallahi bildiğim mis gibi çamaşır suyu kokuyor ama bu ne kızım? Ben dedim Serpil bunu böyle sıkmaz.
Ablası gücü yetmiyor.
Elbisem dokundu su. Neyse öğreteceğim.
Ablası gücü yetmiyor.
Tutam. Bir tutam şef.
Yok biliyor da.
Bir tutam şef, takip edin. Hadi bu kıyamı da unutma tutam.
Hı. Bak.
Tutam.
Sen anladın.
Tamam, böreğe geçelim. Reklam arasında da yaparız böreğimizi. Vallahi ellem çamaşır suyu koktu sizin yüzünden. Mis, hijyenik, tertemiz vallahi. Nermin Enfes sabah çamaşırları yıkadık astık vallahi geldik.
<laughs> Çalıştırıyor.
Şimdi efendim ne yaptık? Hemen hızlıca anlatıyorum. Soğanı salçayla güzelce kavurduk. Patatesi önden haşlamıştık. Kolaylık olsun diye nanemizi ekliyoruz.
Tuzumuzu ekleyeceğiz. Pul biberimizi ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Tuzu şöyle, patates tuzu sever. Birazcık fazla.
Çok atma.
Ha, tamam.
Aha. Haşlıyorken biraz attım.
Son anda söyledin artık, yapacak bir şey yok. Oruç ağız bu kadar oluyor.
Ya hayır, çok atmadım da böyle eser miktarda patates haşlıyorken attım.
Eser miktarda attıysan bizim yüksel eser kadar olduysa yeterli olmuştur. Çok güzel şaka.
Tüh, çok atıyor.
Bugün harika şakalar yapıyorum yalnız. Bugün <laughs> kim inanır Kadir'in...
Ben devralayım mı?
Bak işte bak, Murat Bey dayanamadı.
Ben severim. Ben severim.
Girdi. Kim inanır Kadir inanır dedi. Kadar harika bir şaka Yüksel Eser. Tamam, size burayı bırakıyorum hocam. Ben gidiyorum şekillendirmeye. Tabii en son şakşukayı öyle güzel yaptı ki burada bir konuğumuz vardı yani. O yemekçi konuğumuz onu bile kıskandırdı yani.
Ha.
Öyle güzel yaptı.
Biraz sonra Murat Bey'in tatlısı var.
El becerikli. Adam beceriyor.
Tabii.
Şarkı da okuyor, yemek de yapıyor.
Seviyorum ben bu işleri.
Kariyer de yapıyor.
Bu işleri seviyorum.
Biraz sonra tatlıyı
Harikasın. Tatlıyı size yaptıralım Murat Bey.
o tatlı sizden geldi zaten.
İnşallah. Bu arada ben Aydın'dan size zeytin
Ya söylediler. Çok teşekkür ederiz.
getirdim.
Çok sağ olun.
Bizim Aydın'ın zeytini meşhur.
Zahmet olmuş.
İncirde bir fırça yedim ama
<laughs> İşte.
Öyle mi?
yani incir zamanı Serpil Hanım'a Ağustos, Eylül'de taze taze çıktığında ben Aydın'dan getireceğim.
Serpil'cim şöyle alayım.
Geçen sene gönderecektin Nermin de göndermedi.
Evet. Bu arada annem de bizi izliyor.
Öyle mi?
Anneme
Annenize kucak dolusu sevgilerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. İsim neydi?
Gönül Hanım
Gönül teyzeciğim, ellerinizden öpüyoruz efendim. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yine Murat Bey'i mutfağa soktuk. Bir güzel sesiyle şarkı, bir de yemek istiyoruz. Bakın yapıyor adam da yani. Hiç itiraz etmiyor. Vallahi süpersiniz. Bu anneyle alakalı ama anne demek ki yetiştirmiş sizi yani efendim.
hepsini bekliyorum. O da çok güzel yemek yapıyor. O da çok güzel yemek yapıyor.
Yani bir çocuk annenin eseridir yani.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Var mı yeni bir şeyler, böyle yeni güzel projeler var mı? Özledik sizi, gözükmüyorsunuz. Ara ara programımıza uğrayınız efendim.
Ege'de şey yaptık ya. Didim taraflarında yeni bir şarkı, bir klip yaptık zaten, attık.
Evet.
Bütün sosyal mecralarında var.
Serpil şunları bana tek tek verir misin?
Şimdi yeni şarkı için hazırlıklar başladı. Azerbaycan'dan çok güzel bir şarkı aldık. Oradaki bir arkadaşımızla. İnşallah çok yakın zamanda onu da süreceğiz.
Tamam.
Bayağı yapışmış herhalde.
Fakat sahneler biraz yoğun.
Hı hı. 3 kat yufkayı koyacağız bu arada. Bir hızlıca bunu yapayım, hemen reklam arasına gidelim. Sonraki süremiz uzun. Serpil ayıramadım mı?
Bu yapışmış Nermin, bu olmuyor.
Serpil ben seni akşam iftara götürdüm aşko.
Ha. Ama
Yani keyfin yerine gelsin, enerjin.
yok, çok şükür Allah'a iyiyim iyiyim.
İyi, iyi mi?
Ha ha.
Arada bir yapalım öyle şeyler Serpil.
Ay yapalım, çok güzeldi.
Güzel, beğendin mi?
Vallahi.
Kebap iyi miydi? Yedin mi aşkım?
Güzel değil. Nermin sen mi yalnız?
Asitli içecek içtin mi?
Yok, onu içirtmedin ki.
Ayıramadı, beceremedi yani, ne yapayım Yüksel Eser, <laughs> ben dedim yani. Tamam, bitti. Üçüncüyü koydum. Murat Bey de içliği hazırladı ve reklama gidiyoruz. Tamam. Hemen bir bıçak alayım Serpil.
İyi oldu.
Patatesli harcı da alalım. Bunu reklam arasında biz yaparız. Vallahi süper yaptınız ha. Şu an gözüm orada. Alalım hemen.
Bunu alalım mı? Şöyle.
Kaşıkla Serpil Kök.
Bu iş tamamdır.
Oh, elinize emeğinize sağlık.
Vallahi mis gibi oldu.
Al.
Yükselesi.
Bu arada çok sevdiğim dostlarım izliyor.
Öyle mi?
İzleyenler var. Hollanda'dan, Almanya'dan Ergül Hanım var.
Oo ne güzel, selam olsun. Kim var?
İzliyorlar bizi. Almanya'dan Ergül Hanım'a sevgiler gönderiyorum.
Ve aleyküm selam. Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Fatih Altınok, Fatih Canbaz, Berk Yıldırım,
Harika. Hı hı. Hı hı.
bütün Taner olsun, bütün arkadaşlarıma ve Murat Yergezen'e,
Çok güzel.
herkese buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hı hı.
İnşallah yakın zamanda görüşmek dileğiyle diyorum bütün arkadaşlarıma.
İnşallah. Efendim bakın böyle sardık sıkı sıkı ve 4 parmak, 5 parmak genişliğinde doğradık. Şimdi hepsini bunları tepsiye diziyoruz. Evet efendim, böreklerimizi sardık, dilimledik ve üzerine kalan sosu güzelce gezdirdik. Çıtır çıtır kıvamında muhteşem bir lezzet hazırladık. Önceden ısıtılmış 170-180 dereceye getiriyorum hatta fanla, alt üst değil fanla ayarda pişiriyoruz güzelce. Harika ötesi.
Nermin böreklere bak.
Olmuş mu bak, ben o börek çok güzel olacak dedim.
Bak annesi bak.
Sarıyer böreği yapıyoruz dedim. Kameranımın
Allah'ım.
Böyle bir şey yok.
dumanlı, dumanı dumanı. Ha hay.
Bir dakika içinde alıyorum.
Tabii herkese paket servis yapacağım bugün.
Ha iyi. Ne güzel.
Serpil anladılar bence.
Bence de anlamıştır.
Eyvah eyvah, yukarıdan rejiden bir yandan Yüksel eyvah çekiyor, bir yandan Şüko eyvah çekiyor.
Nermin. <laughs>
Börekler mis gibi koktu ama bize koktu. Buradakilere paket yapacağım.
Bakar mısın altına?
Bugün kapalıyız.
Çok
Lütfen kapıya kapalıyız yazar mısınız?
güzel pişmiş.
Bazıları için. <laughs> Çıtır böreklerimizi de iftara yakın pişirin ki çıtır çıtır yiyesiniz ya da savurluk yaptıysanız savura yakın pişirin. Şu an lezzeti harika. Hemen ekmekleri alalım Serpil. Geç kaldık.
Patatesin içindeki malzemeler de çok iyiydi.
Geldim, yok yok geldim.
Değil mi?
Patatesli böreğin içindeki.
Vallahi yumuşacık oldu.
Yani şu anda mükemmel gözüküyorlar.
Kesinlikle. Tam böyle iştah kabartıcı bir
Gelemiyordum.
O eritmesin sıcak.
görüntüsü var.
Dur. Yok yok, yok erimez o.
Sıcak eritebilir mi?
Ahşap ya.
Tost mu? Tost mu?
Değil, tost değil. Söylemeyiz, sürpriz.
Sürpriz
Allah Allah.
Bekleyin. İzleyin ve görün.
bir güzellik yapacağım. Bugün neler yaptık? Şöyle kısaca bir özetleyelim efendim. Çıtır patatesli bir börek hazırladık ve bu çıtır böreği şipşak yaptık. Murat Bey iç harcını hazırlayana kadar biz yufkaları sardık, toparladık.
Tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.